Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Serdar, yeni bir oyun videosuyla sizden karşıma arkadaşlar. Şöyle bir yeni bir oyun buldum. Yani ilk defa bu oyunu oynayacağız. Ne olduğunu ne yapacağımızı bilmiyorum. Bir animasyon var. Aga animasyonu hızlandırmak istiyorum. Animasyonda olayını sizinle beraber bakıyoruz bu arada. İlk defa oynuyorum bu oyunu. Şöyle bir animasyonumuz var. Burada bir kahramanımız mı var acaba? Vay. Yaralı bir kahramanı uyandırdık mı? Abi Türkçe değil ya. Şu an izliyoruz bakalım. Kahramanı canlandırdı, ölüydü. Abi oyunda ne yapacağız onu da bilmiyorum. İngilizce bir de, Allah kahretsin ya. Neden İngilizce? Oo arkadaşlar. Oyun ateş etme tuşu da varmış. Zıplama varmış. Oha.
Swollen skin.
Yumruk atma da var bu arada.
Firing at.
Mermi değiştirme. Karşıda düşmanlarımız var anladığım kadarıyla. Bu kırmızı olanlar galiba düşmanlarımız, zombi bunlarla.
Supposed to be a regular patrol.
Bunlar büyük ihtimal zombi arkadaşlar. Savaşıyoruz. Tamam, bunun işini hallettim.
We're here to help.
Bunlar düşman mı? Evet, bunlar da düşman. Abi nasıl bir oyun bu? Atmosferi çözmemiz lazım. Bana vurma, bana vurma. Evet, şimdi bunlar neye yarıyormuş? Bu arada ikinci silahımız da varmış. Bomba atarı benziyor. Nere? Ananı. Bunlar ne? Uzaylılar.
Shoot its legs.
Bu adamın üstüne mi çıkacağım acaba düşünüyorum ama adamın canını azaltmaya başardık bomba atarak. Arkadaşlar bu oyunun amacını tam olarak çözemedim ama arkadan bana sıkan var gibi geldi bana. Siz kimsiniz bana vuruyorsun? Oğlum oyun çok zor. Oğlum nasıl bir oyun? Adam roşta tutturuyor. İyi, ben de roşet atam. Ölüyorum, ölüyorum, yardım. Arkadaşlar şöyle kaçmamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Vallahi roşet atmak çok mantıklı. Düşmanlarımız çok fena bu arada. Canım nasıl dolduğunu anlamadım. Bu arada dürbün de varmış ha. Tamam, dürbün de ateş edelim abi. Oyun enteresan gözüküyor arkadaşlar. Mermim bitiyor aga ya. Mermimiz bitti, artık roket atamayacağız. Ateş etmeye başlayalım. Bunun dürbünü de açılmış. Vay, lazer dürbünü gibi. Evet, dev bir robotu yok etmeye çalışıyoruz. Aga bu oyun nasıl bir oyun la? Grafikler efsane duruyor bu arada. Patla lan. Olayını anlamadım. Bir uzaylı robotu durdurmaya çalıştık. Galiba uzaylılarla dövüşüyoruz. Aa, bir tane daha geldi ve öldü. Ölmedi, bir tane daha geldi. Yapma ya. Yapma, öleceğim. O ne lan? Thor'a benziyor aynı. Yeni kahramanımız geldi galiba.
Aga animasyonu atlayacağım. Animasyonla işim yok artık. Animasyon çok uzun sürüyor. Oyun nasıl bir oyunmuş sizinle beraber ona bakıyoruz. İlk defa oynuyoruz oyunu. Galiba oyuna giriş gerçekleştirdik. Ya da oyunun başlangıcı buydu arkadaşlar, hikayenin. Evet. İngilizce olmasaydı güzel, güzel bir atmosfer var arkadaşlar. Atmosfer güzel gözüküyor. Saray bizi kurtaran adam galiba kral. Animasyonu izlemeyeceğim artık. Animasyon çok uzun sürüyor. Bu da kahramanımızı yapıyoruz. Nasıl bir kahraman yapalım biliyor musunuz? Biraz bana benzemesini istiyorum. Şu kısım bana benziyor. Saç rengi mi? Ten rengi mi? Ben kara mıyım? Yok, ben kara değilim. Tam böyle kalsın ya. Bu neymiş? Ha, kadın da varmış lan.
Be ready for anything.
Erkek oynamak istiyorum. Ses önemli değil. Bunu ayarladık zaten. Saç. Şu saç daha çok havalı aslında. Japon gibi ya. Genelde şu saç tipi çok severim. Adımı da, evet, adımı da yazdım ve başlatıyorum. Başlattım. Bakalım sırada bizi nereye gönderecek. Abi animasyon geldi. Hızlıca izliyoruz. Konuşuyorlar konuşuyorlar. Konuşmaları geçeceğim.
Let's go see if Radagast has any requests for us.
Şu an şöyle bir atmosferimiz var. Ayarlar kısmı burası. Grafikleri görmek istiyorum öncelikle. Ben her zaman grafiklere önem veren birisiyim. Efektler de düşüyor. 105 105 de çıkıyor burada. 2D ve 3D varmış. 3D yapalım. Peki bu ne? Efektler 3D yaptık. 10 varmış burada. Bu ne yaş? İngilizce olması iyiydi. 3D yaptık arkadaşlar. Tamam, 3D oldu mu? 3D yaptık. Bunda bir şey gözükmüyor. Aga bu ne yani? Global ne bu ya? Oyunda Türkçe yok ha. Ufra Mak. Mak yapalım ya. Makladık. Tamam. Bakalım. Grafikler maklanmış. Görev ne bilmiyorum. Şöyle buraya gireceğim.
Breathtaking, isn't it?
Abi atla. Atla. Beni konuşmayla oyalama. Atla. Konuşmak istemiyorum. İngilizce zaten. Bu olay ne?
Cepheus Bazinet, the a living legend, is responsible for maintaining most of the weapons in Haven.
Şuradan atlayabiliyor muyum? Bana onu söyle. Atladı lan. Harbiden atladı. Öldüm. Ölüyorum, şunu anladım.
Rumor has it she once made a pretzel out of a loudspeaker.
Abi var mı bu oyunu oynayan aranızda? Şu an bize görev vardı anladığım kadarıyla. Kayabiliyoruz. Şöyle gidiyoruz bakalım.
Bakalım bizi nereye götüreceğiz. Şöyle bir haritamız varmış. Atmosfer çok garip, garip geldi.
Now that I think about it, why am I the only one with an animal name?
Top oynayamıyoruz mu? Atmosfer gerçekten çok garip geldi. Kılıcımız varmış bu arada.
This weapon's got big teeth.
Burada ne yapacağız? Eğitim yapacağız.
Ah, the new light bear. Well,
Galiba eğitim yapacağız. Geçelim. Yapmadık. Neden yapmadık? Silahımızı mı değiştirebiliyoruz? Yeni bir silah aldık galiba.
Well, it's time to meet Radagast at the city gate.
Sıradaki görev ne? Eğitime girdik galiba ya. Yo. Abi oyun çok değişik geldi. Oynayışım yok aslında bu oyunda. Şöyle ilk defa görmek istedim oyunu.
Everything went well with the gunsmith?
Gözüme çok batıyordu. Yani bir bakayım dedim ya. Bu yan kanalıma atam dedim arkadaşlar. Şu an yan kanalımdan izliyorsunuz beni. Yani ilk defa oynuyorum diyebiliriz. Kapı var burada. Burada bir bayrak var. Oyun galiba bu savaşa gideceğiz. Evet, savaşalım bakalım. Nasıl bir savaş, nasıl bir atmosfer olacak bizim için. Animasyon geçeceğim.
Stay alert. This place is crawling with Sentinels.
Animasyonları siz oynamak istiyorsanız arkadaşlar oynarsanız izlersiniz. Şimdi gitmem gereken yeri gösteriyor. Roket de var. İki tane roket atar mı almışım? İki tane roket atar almışım anladığım kadarıyla. Yok la, bu lazer atıyor. Evet, sıradaki görevinde atmosfer harbiden güzel duruyor.
The sewage facility should be right below here.
Buradan nereye gidiliyor? Mağaraya girdik.
The entrance has been blocked.
İlk defa bu oyunu oynuyorum ya.
Let's see if we can take a detour through here.
Arıyor robot. Adam mı arıyor? Ne yapıyor? O mağara çok güzelmiş. Mağara atmosferi gerçekten çok havalı.
I've never been this close to the ground.
Şöyle ilerlemeye devam ediyorum. Aşağı düşmeden gitmemiz lazım.
What's the point of building an incredibly huge hammer?
Abi çok fena bir atmosferi var.
Imagine the Sentinel wielding it.
Fena bir atmosferi var.
What kind of power could have defeated such enormous...
Mağaradan mağaraya girip duruyorum. Mağaradan mağaraya girip duruyorum. Gerçekten değişik bir oyunmuş. Aha, düşmanlarımız var. Hızlıca vurmaya başlayalım. Beni gördü. Ölsene oğlum. Öldü galiba. Öldü de uzaktan bana ateş ediyorlar. Canavarlara bak, bana ateş etmeye başladılar. Bunlar robot gibi ama çok da tehlikeliler bu arada. Bu tarafa doğru gelmem gerekiyor. Biz insan değiliz galiba. Çok hızlı zıplıyoruz.
The water here seems to be flowing somewhere deep.
Maybe we should follow it.
Şöyle kılıç patlaması attım. Gelme bana, gelme. Bana saldırmaya çalışıyor ya. Hayvana bak. Elektrikli yeni silahımı beğendiniz mi? Evet, sırada düşmanım kim acaba? Ulan Hulk gibi zıplıyoruz yemin ederim.
That's perfect attacking its minions.
Ne yapıyorsunuz orada?
Take out that big purple eyeball first.
Ölmüyor bu arada. Şu robotun kalkan var adamların. Adamların kalkanını kırmam gerekiyor.
Bu roketi harcamayacağım. Son düşman zor olabilir öldürmesi. Tamam, ölmüşler bunlar. Devam edelim. Şimdi nereye gidiyoruz? Erken mi zıpladım acaba?
A sentinel's piece. I can sense its light.
Zaten zıplamıştım. Niye bana gösteriyorsun ya?
Let's take a closer look.
Ben zıplamışım ya, tam bana zıplama gösteriyor. Tamam, nereye gittiğimi göster. Bu kim la?
Look, the Fallen are studying the reactor.
Burada bir ağaç gibi bir şey var. Abi İngilizce olduğu için nereye gittiğini anlamıyoruz. Dediğim gibi İngilizce olduğu sürece anlamaz arkadaşlar. Böyle bir animasyon geldi.
Let me try this.
Bu animasyonu geçemiyorum, izleyeceğiz. Bakalım ne oluyor. Enerji topluyor gibi. Yeni bir özellik mi açtık acaba?
Feel it. And embrace it.
Abi kahramanımızın kılıcına ne oluyor?
Watch out! You've got company!
Herhalde güçlendik. Yeni kılıç özelliğimiz açıldı arkadaşlar. Kılıç aynen. Yeni özelliğimiz kılıç saldırısı arkadaşlar. Onu fark ettim.
Wow. That was incredible.
Kılıç saldırısı gerçekleştirebiliriz yakın mesafe.
Now I'm really curious about what the hammer can do to your sword.
Artık yakın mesafe kılıç kullanabileceğiz.
They're really committed to studying these reactors, aren't they?
Büyük canavar mı o? Neresi burası?
Looks like these Fallen have picked up some new tricks. We need to get down there fast.
Let me try something.
Cam kırılmıyor bu arada.
Wow, that's loud. They're going to know we're coming.
Şu an kapıyı açtık. Asansör mü? Asansör açılıyor. Aşağı atladık. Bana neyi gösteriyor? Kılıçla darbe yaptı robota. Tamam, kılıç darbesi yaparız. Adam daha hızlı öldürebilmek için kılıç darbesi yaptık ve gelenler var. Ölün lan, ölün, yoksa hepiniz işinden geçerim, ölün. Bakın, taramayı severim. O bomba geliyor. Kılıç bombasını atarsam ne dersin? O adamlar öldü de aşağı düştüm. Ulan canım burnumda yine ya. Yine canımı burnuma kadar indirdiler. Abi oyun atmosferi çok güzel de. Oğlum ateş etmek gerçekten çok hoşuma gidiyor arkadaşlar oyunda. Ulan bir yere takıldım.
Sabacus, the patroller.
Boşuna kullandım. Eyvahlar olsun.
He's taking away the reactor.
En kocaman canavar var burada.
Teleported away. Wolf, take out his weapon.
Kılıç darbesi gönderdim.
Arkadan ateş et mesela. Bak gördüm gördüm. Bana ateş ediyor oradan. Oğlum sizin canınız kalmamış. Niye beni öldürmeye çalışıyorsunuz? Adamın canı yok, beni öldürmeye çalışıyor.
Check that door. We might be able to get out from there.
Tamam. Sıradaki görev kapıyı açmak. Evet, özel bir robot gönderiyoruz. Kapıyı açmak için uğraşıyor, çalışıyor. Evet, yeni kapımız açıldı.
Let's push forward.
Abi oyunun sonu nerede acaba bitireceğiz? Aklımda soru o. Vallahi ilk defa oynuyorum arkadaşlar yani. Oyunu ilk defa sizinle beraber bakıyoruz. Mağaradan mağaraya girip duruyoruz.
Your sword is shining brighter than ever.
Kılıcım bu arada alev alev.
Whoa. Breathtaking. You know, you need the stand in progress rule.
Şu an olay ne bilmiyorum ama koşuyorum sürekli.
You're not doing too shabby either.
Gideceğim yer karşı taraf olduğunu biliyorum.
It's about to start with.
Bu arada birinci şahıs da varmış gördüğünüz gibi.
What's there to be nervous about?
Vay, birinci şahıs da. Evet, şöyle açalım. Dash yapacağım ya, beklemeyeceğim. Animasyonu izlemek hoşuma gitmiyor.
Don't let those bombs get near you.
Sıradaki görev bunları yok etmek mi? Aynen öyle, dediğim gibi. Kocaman robotları yok etmeye çalışacağız. Sürekli hareket etmem gerekiyor. Sürekli hareket edersem arkadaşlar oynayabilirim iyi bir şekilde. Alın aga, alın. Alın mermi, alın roket. Bomba geldi. Tamam, mermimiz bitti, sıkıntı yok. Özellik kullanamıyorum bu arada, öyle bir sıkıntımız var.
Just keep coming. Zed, how much longer do you need?
Oğlum sürekli geliyor bunlar. Sürekli gelmeyin oğlum, manyak mısınız? Öleceğim.
I can't hold it much
Mermim bitti aga ya. Harbiden mermim bitti. Yakınlaşanlar var. Animasyon izliyoruz. Kılıcımız patlama mı yaptı? İzlemeyeceğim animasyon. Evet, olay en güçlü kılıçta. Bakın buna başlıyoruz. İstediğimiz kadar kılıcı kullanabiliyoruz. Onu öyle bir özellik açıldı. Sınırsız bir kılıç darbesi yapıyoruz şu an. Ne oldu lan, beğendiniz mi kılıcımı? Kılıcım nasılmış, beğendiniz mi? Neredeyim oğlum ben? Dev bir düşmanımız var. Ölün la, ölün la, öl la, öl la. Şu çevredeki robotları indirebilirsem gerçekten iyi olacak.
Öl lan öl lan öl lan öl lan öl lan. Abi robot boş gerçekten çok güçlü. Çevrede robotlar da var bizimle uğraşmaya çalışan. İstediğim kadar kullanabilmem çok iyi bir şey bu özelliği de. Ama çok karışık bir atmosfer var oyunda, savaş alanında. Son adamı vurmam lazım ya. Abi boş yenersem. Bu boş yenersem kazanabilirim. Çok az kaldı. Canı az. Düşmanımızın canı az. Çok az kaldı. Dayan dayan dayan. Nereye gitti boşumuz? Büyük düşman kayboldu. Benden kaçtı mı o? Burada. Sen büyük düşman sendin galiba ya. Aynen burada buldum. Düşmanımızı buldum. Benden kaçmış. Tekrar özelliğimi kullanıyorum ve düşmanı öldürmek için canım azalıyor bu arada. Öleceğim. Ölsene, hele şükür öldü. Gerçekten kolay değildi öldürmek.
All right,
Evet arkadaşlar, bu oyun devamını istiyorsanız arkadaşlar bu videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle farklı farklı oyun videoları gelecektir. Haberiniz olsun.
Let's report back to Lord Radagon.
Bir sonraki oyun videolarında görüşmek üzere.
He wants us to meet him at the
Hoşça kalın. Bay bay.